Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi yirmi birinci bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde Emir Selahaddin ve Sultan Nureddin Şam'ı Kanlı Bernard'ın elinden almak için büyük bir plan kuracaklardır. yirminci bölümde Melik Mevdud'un Şam'a taarruz edecek olan Zengi askerlerini durdurmasından dolayı Sultan Nureddin'in planı bozulmuştu. yirmi birinci bölümde Melik Mevdud'a rağmen Sultan Nureddin ve Emir Selahaddin'in Şam'ı geri alacaklarını düşünüyoruz. Şam geri alındıktan sonra Sultan Nureddin Melik Mevdud'u öldürmek isteyecektir. Fakat Melik Mevdud'un tamamen Haçlıların safına geçeceği için canını kurtarmayı başaracağını tahmin etmekteyiz. Fakat sezon sonlarına doğru Sultan Nureddin ve Melik Mevdud arasında yaşanılacak savaş sonucunda Mevdud ölerek kadroya veda edecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.